Anla artık ya. Biz ayrıldık.
Biz ayrılmadık. Sen beni terk ettin.
Haksız mıyım? Şu elini vicdanına koy da söyle, ben haksız mıyım?
Ayşegül'üm, bize neden yapıyorsun? Tamam, ben haksızım, tamam.
Çek dumanı çek, hadi başlıyoruz yine. O kadın benim hayalimdi anne. Duman duman nereye kadar diyerek çektim bir duman. Seni özleyerek sonu olmayan bak benim bu geceler. Düşün düşün sen gecelerde biter. Sağda solda polisler çalıyor sirenler. Kafam güzelken nasıl düşüşler. Şimdilerde yoksun oldum müptezel. Dayanıyor yüreğim bugünler geçer. Tuz bastı yarama anla birader. Acıtma canım durun lan yeter. Duruyor hayallerim bıraktığın yerdeyim. Gecenin gözü kör senin bu kalbin. Yıldızlara bakınca seni düşünmedim. Yıldız kayıyor yine de bitmedi. Sen benim değerimi harbi bilmedin. Değer verin sen de değiştin. Güzel günlerim vardı seninle ben olan. Şimdi farklı özgünler ferman. Akrep kovalıyor hızlı yer kova. Sağdan gelsin döndür bir duman. Beni hatırlarsın ben bey duman. Sadece seni yazan ıssız bir adam. Ölüm dediler bana, ölümle geldiler. Zamansızdır lan bak bu saatte. İnanmadım ben, veda ettiler. Çok severken ölüme ittiler. Öyle utandım inan ki anne. Çok severken beni siktir ettiler. Duman Bey 2017 Ağrı.